Sultanım, Boris Zaharyas geldiler.
Bekletmeyin, alın içeri.
Sultanım.
Hoş geldiniz Boris Efendi. Kerimeniz Lara Hanım'ın başına gelenleri duyduk. Çok üzüldük. Allah esirgesin. Kendileri nasıllar?
Eksik olmayın sultanım. Şu anda iyiler. Kadı Gıyasettin Efendi sağ olsun.
Âlâ. Maliye Nazırımız Kıbrıslı Ömer Paşa. Kendisini tanırsınız. Kuracağımız banka ile ilgili beraber çalışacaksınız.
Sultanım nasıl uygun görürse.
Tabii öncelikle on iki milyon altın sermayeyi nasıl bulduğunuzu izah etmeniz lazım.
Kendi kaynaklarımızdan ve ortaklarımızdan sultanım.
Evet, evet paşam. Hadi. Evet. Harika, devam. Evet, çok güzel doktor kardeşim. Çevir bakalım, çevir.
Hasbinallah. Ulan İstanbul'un bütün delileri neden burada toplanıyor anlamıyorum ha.
Evet, hazır, çok güzel, devam et. Hop. Şükela. E, çok güzel oldu, ellerine sağlık. E, ben küçüklüğümden beri böyle top çevirmek isterdim. Ah, evet, evet. Aslında çok basit. Matematik olarak değil mi? Bu buradan buraya gelecek. Bu buradan buraya gelecek. Bu da buradan buraya.
Tam olarak sebebi karşımda duruyor.
İşte böyle. <laughs> Evet, böyleydi. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Akşama gel al, tamam mı? Hadi bakalım. Geleceğim. En önden seyredeceğim. Tamam. Hadi kolay gelsin. Şehre sirk gelmiş. Afiş için fotoğraf çektik. Hayırdır Mustafa?
Ali.
Yaşıyor.
Ne?
Boris Efendi, sizi buraya çağırmamın asıl sebebi hakkınızda yaptığımız tahkikatın müsbet neticelenmesidir.
Tahkikat mı sultanım?
Boris Efendi, sultanımızın emriyle hakkınızdaki tahkikatı bizzat ben yürüttüm. Şuna kani olduk ki koyduğunuz sermaye tamamıyla memleketin parasıdır. Osmanlı'ya aittir.
Âlâ. Ömer Paşa, vazifenize behamehal başlayabilirsiniz. Devlet sizden gayret bekler.
Emredersiniz sultanım. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır.
Allah muvaffak etsin.